Miladi 1552 yılında şöyle bir olayın meydana geldiği rivayet ediliyor. Delvine bölgesinin Sancak Bey'i olan Turhan Bey, komutası altındaki askerlerle beraber Belgrad bölgesinden harekete geçti ve Kanuni Sultan Süleyman Han komutasındaki İslam ordusuna dahil olmak, ona katılmak amacıyla yola koyuldu. Düşmanlar ülkenin dört bir tarafına yayılmış olan Müslüman askerlerin bir araya gelerek güçlü bir ordu oluşturmasını istemedikleri için yol güzergahlarındaki bazı yerlere pusular kurdular. Yollar üzerinde derbent denilen bazı yerler bulunuyor. Bu derbent denilen yerler yolun dar kısımlarından oluşuyor. Yani böylesine dar yollarda küçücük bir askeri birlik koca koca bir orduyu rahatlıkla durdurabilir. Arazi yapısı sebebiyle derbentlerde böyle bir özellik bulunuyor. Nitekim Turhan Bey de komutası altındaki gazilerle beraber Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yanına gidebilmek için, İslam ordusuna dahil olabilmek için yola çıktıklarında önlerindeki derbentlerden birinde 1000 kişilik bir düşman askeri birliğiyle karşılaştılar. Kafirler Turhan Bey ve askerlerinin İslam ordusuna katılmasına engel olmak için yol güzergahındaki bir derbende yolun daraldığı bir noktaya 1000 asker yerleştirmişler. Bu kafirlerin amacı Müslümanların İslam ordusuna katılmasını engellemekti. Turhan Bey ve yanındaki gaziler önlerinde kendilerine engel olmaya çalışan bu düşman askeri birliğine karşı şiddetli bir saldırı gerçekleştirdi. Meydana gelen şiddetli muharebede Turhan Bey ve yanındaki gaziler karşılarındaki düşman askerlerine karşı şiddetli bir darbe indirdi. Yapılan muharebede gaziler düşman ordusunu bozguna uğratmayı başardılar. Kafirler Müslümanların yaptığı şiddetli saldırılar karşısında daha fazla tutunamayarak dağıldılar. Bozguna uğramaları üzerine mücahitler kaçan düşman askerlerini takip etti ve yakaladıklarını kılıçlarına yem yaptılar. Kısacası kafirler ava giderken av oldu.
Bu olaydan sonra başka bir olumlu gelişme daha yaşandı. Kafirler Müslümanlara zarar vermek amacıyla civar bölgelerdeki küçük askeri birlikleri avlamak amacıyla bir kuvvetli bir ordu gönderdiler. Başlarında Tot Mihal adındaki bir kafir bulunuyordu. Bunların amacı Müslümanlara elden geldiği ölçüde zayiat verdirmekti. Paşalar bu durumu haber aldıklarında bunları karşılamak amacıyla bir askeri birlik gönderdiler. Zaten karşılarındaki ordu çok kalabalık bir ordu değil. En nihayetinde gaziler bu düşman askeri birlikleriyle karşılaştıkları zaman muharebeye tutuştular. Savaşın sonucunda Müslümanlar düşmanlara galip geldi. Bu da bu sene meydana gelen olumlu gelişmelerden biri. Bu muharebe vesilesiyle de düşmanlara ağır bir darbe vurulmuş olundu. Peçevi tarihinde rivayet edildiğine göre Lipve Kalesi fethedildikten sonra civar bölgelerdeki başka kaleler de teslim alınmış. Bu kaleleri şu şekilde rivayet ediyor. Lipve Kalesi'nin ikinci fethinden sonra Solmuş, Bernak, Ebreş, İlina, Yankota, Moreşvar, Marçene, Façet, Büyüksaç, Küçüksaç, Çalya, Nablak, Kanlak, Şakova, Samaloş ve daha başka kaleler teslim olmuşlar. Yani İslam ordularının çok caydırıcı bir gücü olduğu için bu kaleler kendiliğinden teslim olmuş. Bazıları da savaşarak fethedilmiş. Doğrusunu Allah bilir. Mücahitler Tamışvar Kalesi'ne doğru ilerlerken bu sözü edilen kalelerdeki gayrimüslimler itaat ettiklerini bildirdi. Bunun üzerine yaklaşık 30 bin kişiye eman kağıdı dağıtıldı. Bu vesileyle bu bölgelerdeki gayrimüslimler can ve mal güvenliği buldu. Yani eman dileyen düşmana karşı herhangi bir zarar verilemez. Sözü edilen bu kalelerin Sonluk yolu üzerinde bulunduğu rivayet ediliyor. Bazıları Sonluk yolunun sağ tarafında, bazıları ise sol tarafında bulunuyormuş. Sonluk ve Tamışvar kaleleri arasındaki hisarlar.
İkinci Vezir Ahmet Paşa Tamışvar şehrini fethettikten sonra Sonluk Kalesi'ne doğru ilerlemeye başladı. Bu bölgeye ulaştıklarında bir sürprizle karşılaştılar. Sonluk Hisarı Hadım Ali Paşa komutasındaki askerler tarafından kuşatılmış. Yani 2. Vezir Ahmet Paşa Tamışvar bölgesine sefer yaptığında Hadım Ali Paşa da boş durmayarak Sonluk Hisarı'nı kuşatma altına almış. Ve top atışlarıyla kaleyi uzun bir süre ateş altına almışlar. Hadım Ali Paşa komutasındaki Budin gazileri Sonluk Hisarı'nı top atışlarıyla perişan bir hale sokmuştu. Bu vesileyle Hisar'da bulunan düşmanlar zor anlar yaşamaya başladı. Kuşatma tüm şiddetiyle devam ederken 2. Vezir Ahmet Paşa komutasındaki İslam orduları da Sonluk Hisarı'nın bulunduğu noktaya geldiler. Düşmanlar zaten perişan bir haldeydi. Hadım Ali Paşa komutasındaki gazilerin yapmış olduğu şiddetli saldırılar sebebiyle zaten bitik bir haldeydiler. Bir de 2. Vezir Ahmet Paşa'nın geldiğini gördüklerinde, yani bu kadar kalabalık bir ordunun geldiğini gördükleri zaman kalplerindeki korku daha da arttı. Ve bu sebepten dolayı gece vakti kaleden kaçmaya çalıştılar. Çok fazla hırpalanmış bir haldeydiler. Bu sebepten dolayı daha fazla savaşmaya cesaret edemeyerek gece vakti kaleden kaçmaya çalıştılar. Ancak o bölgede bulunan akıncı gazileri düşmanın kaçmasına fırsat vermeden onların ardınca peşlerine düştü ve büyük bir çoğunluğunu kılıçlarına yem yaptılar. Düşmanlar kaçmayı dahi başaramadı. Yapılan bu gazalarda mücahitler çok büyük bir ganimet elde etti. Zaten pek çok hisarı fethetmiş bulunuyorlardı. Buralardan çıkan ganimetler ve esirlerle Orduyu Hümayun'daki pek çok asker önemli ölçüde bir kazanç elde etti. Hoca Saadettin Efendi Hazretleri gibi bazı Osmanlı kaynaklarında ganimet için savaşan askerlere karşı çok sert ifadeler kullanılıyor. Yani bir hadis-i şerifte şöyle buyurulur. Bir sahabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir soru sormuş. Adam var ganimet için savaşır. Adam var yeri görülsün diye savaşır.
Adam var şöhret için savaşır. Peki Allah yolunda savaşan kimdir diye sordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle bir cevap verdi. İlahi kelimetullah için savaşan var ya, işte o Allah yolunda savaşan kişidir. Tabi bu hadisi şeriften pek çok anlam çıkarılabilir. Pek çok hikmeti ve mesajı vardır. Onlardan bir tanesi de şu. Hak Allah yolunda gaza ederken, cihat ibadetiyle meşgulken insanın hiçbir çıkar gözetmeksizin sadece Allah'ın dinini korumak ve yüceltme amacıyla hareket ediyor olması lazım. Mesela bir şahıs cihat ibadetiyle meşgulken şu soruyu kendisine sorması lazım. Hiçbir maddi menfaat olmasa, hiçbir şekilde insanların övgüsü ve alkışlaması olmasa, ben yine bu ibadeti yapıyor olur muydum? Yine böyle bir çaba içerisine girer miydim? Elde ettiğim bu menfaatlerin ve bu ganimetlerin ve bu şöhretin hiçbirisi olmasaydı ben yine bu ibadeti yapıyor olur muydum? Veyahut da şu soru da nefse sorulabilir. Ben değil de yanımdaki arkadaşım bir başarı elde ettiği zaman, cihat yolunda ciddi bir muvaffakiyet gösterdiği zaman kendi başarıma sevindiğim gibi onun başarısına da sevinebiliyor muyum? Zafer benim elimle değil de yoldaşımın eliyle icra edildiğinde, onun vesilesiyle kazanıldığı zaman aynı sevinci gösterebiliyor muyum? Yoksa sadece ben kazandığım zaman mı sevinç gösteriyorum? Evliyaullah Hazeratı ve büyük mücahitler kendilerini sık sık sorguya çekerler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi doğrultusunda hesaba çekilmeden önce hesaba çekilin ihtarı doğrultusunda kendilerini sık sık hesaba çekerek nefis muhasebesi yaparlar. Yani yapmış olduğum amelin kaçta kaçı Allah rızası doğrultusunda yapılmış, kaçta kaçı nefsin şehveti karışmış veyahut da riya karışmış. Amele hiç riya karışmış mı? Bunun hesabını yaparlar. Yani Yavuz Sultan Selim Han gibi Veyahut da Fatih Sultan Mehmet Han gibi insanlar tarafından dışlanma pahasına olsa dahi Allah yolunda hareket edebilmek gerçekten makbul bir cihadın yansımasıdır. Veyahut da Selahaddin Eyyubi Hazretleri gibi ağır hastalıkları yaşamasına rağmen bir insan cihat yolunda gayret gösterebiliyorsa, sebat edebiliyorsa bu onun büyük bir mücahit olduğunun göstergesidir. Doğrusunu Allah bilir.